Geldi. Aslında bu yok.
Arkadaşlar çok soğun yok. Ha? Arkadaşlar çok yoğun bir şekilde G T A
Ne G T A mı oynuyor lan bu?
Bu neydi la garda? O zaman hadi Valorant.
Vay orospu çocuğu.
Video yine komik bak. Bildiğiniz gibi ben bu oyunu oynarken ellerimi kullanmam. Hile mile olmaz. Lan R L T.
Amına koyayım hile mile kullanmam dedi, oyuna iki kaçla başladı bak. Direkt hile yazmış ya direkt.
Ve hemen bak hile kullanmam dedikten sonra hile kullandığını YouTuber arkadaşlara sesleniyorum.
İki
Yok abi on abonem var, yirmi abonem var, niye benim on bin abonem yok? Bu tarz şakalar yapabilirsen eğer, bak nasıl kullandık kafayı.
iki yüz bin sandım, iki milyonmuş oğlum. iki milyon.
Şaka yaptık. Bu tarz şakalar yaptıktan sonra
ulan ne basardık be G T A sağda.
YouTube büyük ihtimal der senin ananı s**. <laughs> A'ya zakmayı kaldıracağım ki birini vurduğumda polis peşime düşsün. Belki komik anlar çıkar. Geçen yayın yapıyorduk Twitch'te arkadaşlar. Bu arada şu anda canlı yayında değiliz.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Oğlum bu hasta ya. Vallahi hasta ya bu.
Ana ana amına.
Ananı sikeyim, bana on beşler oros.
A Ks and all kinds of
Sweet konuşurken dudaklarını kullanma, götüyle konuşur.
Amına kodumun.
Ne bekliyoruz kardeş? Ana ana amına be. Oğlum arabanı oğlum seks yapmıyoruz değil mi? Niye en baştan oynuyorum ben bunu sürekli, onu da
Yo yo, bu yeni bilgisayarda oynadığı için oluyor.
Ne bekliyorsunuz kardeş? June, July, May...
<laughs> Ya bu
Mayıs, June,
bu save ne amına koyayım?
July, August. Acaba bir mi lan? Şu herhalde ha. January, February, March, April, May, June, April, May, June, July.
February.
Vay amına koyayım.
<laughs>
Benim okuduğum mektep.
Senin ta ananı avradını. Hadi dayı hadi amına amına koyarım şimdi. Ha? Aa bak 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 bak.
Bak bak.
İşte geliyor özel harekat.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana amını bekliyorum. Amına koydum. Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana ana amını bekliyorum. Evet. Ha şöyle bas amına koyayım. Bas amına space'in amına koyacak space. Siz burada ne bekliyorsunuz kardeş?
Yeter orospu çocuğu.
Excuse moi.
Harbiden yeter ya.
Ototun mu bastın lan? Oğlum rap'in kültürün arasını sik. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz ama sömürdüğünüz kültür hip hop değil.
Mouse'umun şarjı bitti. Ananın amı.
Orospu çocukları. Kültürü sömürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Sizin ben ananızı sikeyim. Mouse'un şarjı niye bitti amına? Mouse ne bekliyorsun kardeş? Ana ana amına.
Lolita e, girl in red e, in girl red e, girl in red. Gö- Ahmet, girl in red ne demekti lan?
Girl in dead mi?
Girl in red yani kırmızı göl.
Zalimin kızı demek.
Zalimin kızı aramıza hoş geldin. Keyfi Twitch ikinci ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Vanilyalı Kedi Prime ile üçüncü ay. üç aydır kazıklanıyorum gibi hissediyorum ama olsun. Ee, seviliyorum demiş. Eyvallah. M H Pınar Prime ile dokuzuncu ay. Başka kaçırdığımızda bir şeysi yok mu var mı? T R Boron üç T L. Geçen banlandığım için donate atıp modlardan ilgilenmelerini istemiştim ama unuttular herhal. Yazdığım şey yanlıştı. Bir daha siyaset yapmayacağım. Chat akmayınca üzülüyorum demiş. Alperen altı yüz elli beş aramıza katılmış. Thank you man.
Hocam Orus artık klandan değilsiniz lan.
<laughs> Aga be. Aga be.
Ve siz hala bana saldırıyorsunuz ha? Bu ten rengimden dolayı mı lan? Orospu ten rengimden dolayı mı? Irkçı orospu evladı.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
Ana ana ana. Baksana harita ne kadar ufak ya. Harita adeta şey kadar. <laughs> Benim değil ama. Ya amına kodumun evladı gel buraya. Ne beni böyle şey yapıyorsun kardeş? Ana! E soyam. <laughs> Esoyam deyince aklıma erotik bir şaka geldi.
Ya bu nasıl bir hile amına koyayım ben senin Tolu. Bu nasıl bir hile ya?
Esoyam ananı soyam diye ama dört yıldız mört yıldız bize işlemez.
Araba uçuyor amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Bu bana benziyor.
Ay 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 Tolunay Ören rakibini manava gönderiyor. Amına koydu adeta. Hocam inmeyin amına koyayım silahını. A E zak mı? Dur. Irkçılık ne yapıyorsunuz amına kodumun çocukları? Irkçılık hakkında duyar katacaktım ben. Dur. Şey diyor. A E zak mı? Ya gerçekten ten rengimden dolayı mı bunu yapıyorsunuz lan bana? Bu yapılan. Ben orada kesin güzel bir kurguydu. Her şey için çok teşekkür ederim. Amına koyayım şey bile gelmiş.
<laughs>
SWAT ananı sikim yanlış yazdı. A E zak mı? Hayır!
Aha. Ha.
Beni ülkeme geri gönderirseniz senin de ananı sikerim hem de. Ne polis karakoluna giriyorsun kardeş. Ana! Pershing Square'da. Tam haritanın şu bölgesinde. Lan karının şu karının göte bak. Haritanın tam şu yollarının şu altında bak. Şuradaki gizem. Buradaki gizemden bahsediyorum.
O ne?
Haritanın tam burasında iki tane gizem anlatacağım size. Bu polis göte bak kocaman memeler o. Ne bakıyorsun kardeş? Ana! Girdiniz polis karakoluna. Buradan ilk sağdan girdiniz arkadaşlar. Buradan devam ettiniz. Banyoya girdiniz.
Ananı sikeyim. O siktir.
Lan bu rengimden dolayı mı lan? Orospu çocukları. Lan size burayı da amını. Ablanın numaraya bak. <laughs> Hava gerçekten düzene kadar birazcık orada takılabiliriz. Arabanın hala götü sallıyor. Senin ananın yirmi dolarımız var. Allah'ım Allah. Ne bakıyorsun? Ana anamına bak.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun.
Ben bir haplarımı alacağım. Bir saniye yok olmayın. Dişim ağrıyor. Böyle yirmilik yaş dişinin de buradan bizi izliyorsa anasının amına koyayım.
Ama bu nedir ya?
Arkadaşlar şimdi spor merkezine gideceğiz.
Bu ne küfürdür ya?
Spor merkezinde kas yapıp kızlara kışkırtma çekeceğiz.
Paraya bak amına koyayım. Giderek artıyor para ya.
Kızlar diyecek o kaslara bak diyeceğiz. Ben diyeceğim ki
Göte bak kocaman, memeler kocaman.
beni eğit amına koyayım, eğit dayı. Beni adam et. Ye dedik ya orospu çocuğu eğit beni.
Bana.
Eğit lan beni. Ver full ver ananı. Enter'a basınca çıkıyormuş arkadaşlar.
Kaldıramaz.
Onu söyleseydiniz.
Kaldıramaz.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem.
Full kaldıramaz.
On Bak hayatta yalan söylemedim fark ettim. Paçası bile yok amına kodumun. Görmedim görmedim. Görmedim. Durun durun basmayın kornaya, iki dakika bekleyin yemek yesin yavrucak. Görmedim.
Al bismillah.
Al bismillah görmedim.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun?
<laughs>
Motherfucker iki tane orospu. Bizden bahsediyoruz. Ben bisiklet kullanırken ellerimi kullanmam bak sürüşe bak.
Şimdi arkadaşlar ben anladığım kadarıyla bugün ee, şöyle bir görev yapalım. Bugün şöyle bir görev yapalım. Ee, bugün bir kerhaneye gidelim ben. Hop şak al amına kodumun <laughs> Teyzeciğim bu ne bu, no lan değil mi?
Amına koydum.
Hocam bak bu bak oradan sağ yapacaksın yukarı
Hasta oğlum bu. <laughs> Vallahi hasta bu amına koyayım.
değil sağ. He? Vallahi bak olmaz. Yok, kurtarmıyor. Kurtar lan kurtarmıyor. Dur vurma orospu. Ben yanıyorum lan. Aa! Bu dünya anasını sikeyim. Bu dünyanın bizler için yaşanmaz bir yer olduğuna karar kıldım. An itibariyle yapmış olduğum çalışmalar boşuna yaşıyoruz amına. Ben intihar et... et... Ufak bir işim çıktı, beni beklemeyin gel. Ananı sikerim. Ne bekliyorsun amına kodumun oğlu? Bir... Yan dönme, yan dönme, yan dönme, yan dönme. Ananı sikeyim yan dönme. Tam dönmedim. Bu dünyanın C J'ye yapılan ırkçılıklardan dolayı yaşanmaz bir hal aldığını düşünüyorum. Gerçekten yapılan ırkçılıklar bir değil iki değil. otuz bir.
Oğlum şöyle bir oyun düşün lan. G T A altı çıkıyor. C J var. Tommy var. Bir de Niko var. Üçü birleşiyor amına koyayım. Böyle bir oyun düşünün oğlum. Böyle bir oyun düşünün lan. Ah be abi. Ah be abi. Nasip eder mi be? Al bismillah.
Oğlum döndük dolaştık yine pavyona gelmişken bari. Ablacım bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını.
Teyze gelecek mi sen?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ya yeter.
They don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear.
D M C yiyeceğiz amına koyayım. Ee, bir, iki, üç, dört,